I give it, I give it, hep ileri git.
Gürgen ve Azmi'ye karşı İstanbul'u koruyan gizli kahramanlar. İstanbul Muhafızları az sonra Minika Go'da.
Yıl olmuş 2024.
Çayınız demlenmiştir.
Çaydanlıklar bile bizle konuşuyor.
Aa, sirke koymadın galiba.
Ama hala sirke atmadan bardaklar parlamıyordu. Ah tabii ya. Dünya yapamadı, biz yaptık. Karşınızda Asperox'tan Sparks. Bulaşık kapsülü. Al hadi al. <laughs> Görümcen görmesin. Şaka be. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Hüptür'ün müthiş lezzeti baharda da eğlendirir bizi. Hadi hüptür bahçede parkta. Hadi hüptür kaykay yaparken. Hadi hüptür top oynarken. Hadi hüptür eğlenceye durma. Hadi hüptür.
İndirimin makbulü 1 kilo pilavlık bulgur sadece 15 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Minecraft'tan dönüşebilen figürlerle tanışın. İki figür bir arada. Eğlence ikiye katlanıyor. Minecraft Flipping Fix ikisi bir arada figürler.
İndirimin makbulü 1 kilo pilavlık bulgur sadece 15 lira 90 kuruş. Cuma'dan pazara makbul mağazalarında.
Makbul, makbul, makbul.
Bazen çocuğunuzun yağmurda ıslanması iyi bile olabilir. Çünkü hepimiz sevdiklerimize iyi geldiğimiz zaman iyiyiz. Redoxon Kids'in içeriğindeki C, D vitamini ve çinko çocuğunuzun bağışıklığının normal fonksiyonunu destekler. Redoxon, iyiliğinizin gardı.
Bayer'den.
İdeal otelinizi mi arıyorsunuz? Trivago yüzlerce rezervasyon sitesindeki fiyatları anında karşılaştırarak işinizi kolaylaştırır. Aynı otel için farklı fiyatları karşılaştırıp gecelik 950 liraya kadar kazanç sağlayın. Otel mi? Trivago.
Mama Surprise tüylü dostum ile tanışın. 3 sürpriz bebeğiyle birlikte. Ne zaman doğacaklarını asla bilemezsin. İlk bebek doğmuş. Bir gece sonra yeni bir bebek daha ve üçüncü gün bir bebek daha. Mama Surprise tüylü dostum.
Monster Notebook'ta 10.500 TL'ye varan indirimler başladı. Birçok notebook modelinde geçerli indirim fırsatı sınırlı stoklarla seni bekliyor.
Yeni Danone Sürpriz. Acaba sana ne çıkacak? Spider-Man, Rapunzel ve şimdi 44 farklı oyuncak. Altı çilek tadında yoğurt, üstü sürpriz oyuncak. Eğlenceli oyuncaklı yoğurt. Yeni Danone Sürpriz.
Bıcı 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 her gün Dalin'le. Bebekliğin kokusu var bu şişede.
Dalin, Türkiye'nin en çok tercih edilen bebek şampuanı.
Yıl olmuş 2024.
Çayınız demlenmiştir.
Çaydanlıklar bile bizle konuşuyor.
Aa, sirke koymadın galiba.
Ama hala sirke atmadan bardaklar parlamıyordu. Ah tabii ya. Dünya yapamadı, biz yaptık. Karşınızda Asperox'tan Sparks bulaşık kapsülü. Al hadi al. <laughs> Görümcen görmesin. Şaka be. En güçlü yağ çözücü formülü limon, karbonat ve sirkeyle donattık. En iyi performansı yakaladık.
Sparks, Sparks, Sparks. En güçlü performans.
Minika, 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 minika.
Barbie Rüya Evi. İşte çıkıyorum üst kata, köpekçiğimle birlikte. Sen de gel pijama partisine katıl. Hey. Kaydıraktan kay ve havuza atla. Oh, oh, eğlence hiç bitmiyor. İşte Barbie'nin yeni rüya evi.
Kokonati sevgi dolu. Sarıl, şımart, karnını doyur. Şimdi çok mutlular, sevgi dolu. Sarıl ve iyi geceler dile. Şirin yuvanda tatlı rüyalar sevimli pandam.
Önce oyun, yemek, su, sonra uyku. Dostluk, arkadaşlık en güzel duygu. Hopla zıpla dans et, hep gül eğlen. Bu şarkı hiç düşmesin senin dilinden. Easy Fish Oil, her gün Easy Fish Oil. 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 Mavisiyle, turuncusuyla, yeşiliyle, moruyla rengarenk bir dünyaya var mısın? O zaman seni de Easy Fish Oil dünyasına bekliyoruz. Her gün Easy Fish Oil.
Yeni Danone Sürpriz. Acaba sana ne çıkacak? Spider-Man, Rapunzel ve şimdi 44 farklı oyuncak. Altı çilek tadında yoğurt, üstü sürpriz oyuncak. Eğlenceli oyuncaklı yoğurt. Yeni Danone Sürpriz.
İşte Pictionary Air 2. Sevdiklerinle oynayabileceğin interaktif bir oyun deneyimi.
Bıyık. Evet.
Kelimeleri havaya çiz ve çizimleri ekranda gör.
Kale.
Dijital ipuçlarıyla daha da eğlenceli.
Tirano.
En çok kelimeyi doğru bilen takım kazanır.
Aa, köpek gezdirmek.
Yenilenen Pictionary Air 2, Armağan mağazaları ve armağanoyuncak.com.tr'de.
Monster Notebook'ta 10.500 TL'ye varan indirimler başladı. Birçok notebook modelinde geçerli indirim fırsatı sınırlı stoklarla seni bekliyor.
Merhaba.
Kimsin sen?
Ben maviyim.
Ama sen morsun.
Bilmiyorum.
Harklar çocuklar inanmazsa yok olur.
Aa, olamaz.
Sakın gözün üstüne bakma.
Hangisini?
Hangisi çok iyi biliyorsun.
Tanrım.
Efsanevi çarpışma Infinity Nado ile başlıyor. Yükle, çevir, fırlat. Güç senin kılıcında. Büyük Nado kapışmasında arkadaşlarına meydan oku. Infinity Nado, Armağan mağazaları ve armağanoyuncak.com.tr'de.
Baba, baba beni çeksene.
LC
Bu yazın trend ürünleri uygun fiyatlarla LC Waikiki'de.
LC Waikiki. Go, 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 Minika Go'da. I give it, I give it, hep ileri git.